Bilinmeyen sporları anlatmak görevimiz. Anlatırken eğlendirmek hedefimiz. Gülmek, gülümsetmek işimiz. Spor tiyatrosu başlıyor.
Hocam capoeira estetik spor ama bunu bir de sokağa taşımak lazım. Ne dersin?
Evet, sokağa taşımak şart.
Ama nasıl? Acar muhabir.
Capoeira desem.
Efendim? Kapırak mı?
Capoeira.
Kapora.
Bu hangi spora ait? Abi, abi.
Nedir o? <laughs> Bir şey oynuyorlar ya.
Capoeira sporunu duydun mu?
Duymadım.
Yine yeniden bilinmeyen, duyurmayan bir spor. Capoeira. Capoeira nedir? Nasıl bir spordur? Hocam?
Capoeira tamamlayandır. Göremeyenin gören gözleri, koşamayanın koşan ayakları, sevemeyenin seven kalbidir. Capoeira aşktır.
Teşekkürler Sayın Hocam. Güzel bir giriş oldu. Dediğiniz gibi geçelim detaylara. Estetik spor Capoeira'nın doğum yeri Afrika'dır. Bu spor dalı zaman içerisinde merkezini Brezilya'ya taşımıştır. Capoeira, özgürlüğe giden yol olarak bilinir. Sayın Hocam, hani dediniz ya Capoeira akrobatik öğeleri de bünyesinde barındırıyor diye, zor, hatta epey zor birkaç hareket göstermenizi rica etsek. Sayın Hocam, sizi alkışlıyoruz gerçekten. Lütfen siz de alkışlayın. Capoeira'yı diğer savunma sporlarından ayıran en önemli özellikse oyunun şeklini müziğin belirlemesi. Bu estetik, bir o kadar da sempatik sporun içerisinde özel enstrümanlar da mevcut. Capoeira'da müzik yapan bu değerli orkestraya batarya denir. Orkestramızın müzik ziyafetini biraz dinlemeye ne dersiniz? Capoeira'da kullanılan en önemli müzik aleti ise Acar muhabirimizin de vatandaşlarımıza sorduğu berimbau'dur. Berimbau ile ilgili detaylı bilgileri programımızın ilerleyen dakikalarında izleyebilirsiniz efendim. Ha bu arada Capoeira, Brezilya başta olmak üzere dünyanın 48 ülkesinde resmi olarak yapılmakta. Şimdi söz Acar muhabirimizde. Sorular muhabirimizden, cevaplar bakın kimden ve nasıl geliyor.
Capoeira'nın kaç tarzı vardır?
Bilmiyorum. Ama cevabını da merak etmiyor değilim.
Capoeira'da genel olarak iki tarz vardır. Birisi geleneksel stil olan Angola tarzı, diğeri de daha güncel, daha modern olan Regional tarzı.
Biraz daha açıklamanızı rica etsem.
Detaylar benden olsun o zaman. Capoeira'nın tarzlarından Angola daha geleneksel, yere yakın, daha tiyatral bir oyun stili. Regional ise daha günümüze uygun, modern, daha yüksek, daha sert, akrobasinin daha hakim olduğu bir oyun.
Sana Capoeira sporla ilgili 3 terim soracağım. Hazır mısın?
Hazırım abicim, sorabilirsin.
Ben hazır değilim.
Capoeirista.
Bilmiyorum abicim.
Bir dakika. Graduado.
Hiçbir fikrim yok.
Bir dakika. Mestre.
Onu hiç bilmiyorum abicim. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Acar muhabir.
Evet, size sonuna kadar katılıyorum. Öğrenelim o zaman. Capoeirista, capoeira sporunu yapmaya başlayan, oyun oynamayı öğrenen, yani capoeira sporunu roda'da, içeride karşılıklı olarak uygulamaya başlayan sporculara denir. Capoeirista. Graduado, capoeira'da ilerlemiş, üst kuşak sahibi olmuş, yani mezun olup artık eğitmen seviyesine yükselmek üzere olan capoeirista'nın ismidir. Graduado. Acar muhabirin kağıda bakarak bile okuyamadığı son terimimiz ise mestre. Yani capoeira'da en az 30 yıl, 40 yıl, belki 50 yıl capoeira yapıp tecrübe anlamında en üst seviyeye ulaşmış. Yani ruhani olarak bu işi yiyip bitirmiş olan usta anlamına geliyor.
Roller değişti. Sorular vatandaştan, cevaplar capoeira sporuna gönül veren gençlerden.
Bundan, yani berimbau ritimlerine göre oynanan oyunların ismi nedir üstadım ya?
Capoeira'da berimbau'nun çaldığı ritme göre farklı stillerde oynanan oyun tarzları vardır. Mesela Angola ritmi çaldığında oyuncular yavaş, yere yakın, daha çok tiyatral olan geleneksel stil yani Angola oynarlar. Banguela çaldığında oyuncular yine yavaş, yine yere yakın fakat birbirlerine değmeden, birbirlerine vurmadan oynanan denge ağırlıklı Banguela oyununu oynarlar. Anlaştık mı Emine?
Peki hocam ben de bir soru sorsam.
Bir soru da ben sorabilir miyim? Acar muhabir abim. Türkiye'de kasırganın yerine amca.
Küçük hanım, hemen sorunu cevaplıyorum. 2003 yılında Türkiye'nin ilk Capoeira Derneği olan Ankara Capoeira Derneği kuruldu. 2013 yılında Dünya Capoeira Şampiyonası'nda takım halinde Türkiye takımı olarak takım halinde üçüncülük elde ettik. Yani Türkiye'de Capoeira şu an çok hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor.
Pardon, bir şey söyleyebilir miyim? Programı başından beri takip eden biri olarak bizim Acar muhabirin ele aldığı capoeira sporu ne sadece dans, ne sadece dövüş, ne de sadece akrobasidir. Doğru mu hocam?
Capoeira bunların hepsi ve daha fazlasıdır.